Allah kahretsin ya. Hani ambalajın güzeldi. Tırnağımı kırdın şimdi, oldu mu? Allah kahretmesin seni. Senden nefret ediyorum. Bu aralar yabancı YouTuber'lar arasında çok fazla gördüğüm bir video var ve beni de böyle kendimi sorgulamaya iten bir video oldu bu. Eğer bu işi yapmasaydım aslında totalde neleri gerçekten alırdım ve koleksiyonda neler olurdu, nelerle makyaj yapardım onu anlatacağım. Her şeyi kaldırsam buradan sadece bunları koysam hayatıma devam edebilirim. Yani şu anda tabii ki hani iş olduğu için bir yandan daha kendimi haklı çıkartarak daha fazla işte makyaj alışverişi yapıyorum. Çünkü hakikaten oynamayı da seviyorum. Bir yandan size anlatmam da gerekiyor. Benim için referans olması gerekiyor. Aslında ihtiyaç da değil. Her kategoriden böyle ikişer üçer tane falan ürün olacak şimdi. Bu arada bu makyajımın videosu ya bundan bir önce gelmiş olabilir ya sonra gelmiş olabilir. Onu da göreceksiniz. Aşırı kolay, 10 dakika bile sürmeyen ve beni şu an sadece gözlerime bakarak hipnotize olmak isteten bir makyaj oldu. Konumuza geliyoruz. Sırayla mı gideyim? Evet, sırayla gideyim. Niye sırayla gitmeyeyim ki? Çok saçma. Bazlardan başlayayım. Mantıken iki tane bazım olurdu diye düşünüyorum. Şu an şey demeyeceğim böyle işte şu an şu kadar var, bu kadar var, var yani biliyorsunuz. Çünkü yine kendimi haklı çıkartmaya çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki bu işi yaptığımdan dolayı referans olarak kullanmam lazım. İki tane baz kullanırdım. Bir tanesi NYX'in Pore Filler bazı. Benim normalde sürekli olarak kullanacağım bir şey olmamakla beraber bazı zamanlarda cildimde işte böyle yağ fazlası olduğunu hissedersem veya üstüne kullanacağım fondötenin çok fazla nemlendirici olduğunu hissedersem falan bazı yerlerime böyle şeyler sürmek isteyebilirim. Veya işte hani gözeneklerinizin dolduğu anlar falan oluyor. Böyle kendinizi iyi hissetmediğiniz zamanlar olabiliyor gözeneklerinizle ilgili. Gerçekten gözeneklerinizi kapatıyor. Silikonlu bir baz. Kadifemsi bir etki oluyor. Makyajınız üzerinde çok güzel duruyor ve kayıyor ve sabitleniyor. Kalıcılığını da artırıyor. Kalıcılıkla ilgili herhangi bir etkisi olmamasına rağmen neredeyse yani cilt bakım ürünü gibi olduğundan dolayı çok sevdiğim ve birçok kez böyle senelerdir övdüğüm diğer baz da herhalde ikinci bazım olur diye düşünüyorum. Smashbox'ın Photo Finish Primerizer. Primer and Moisturizer in One dedikleri bir ürün bu. Bunun içerisinde işte niacinamide falan gibi şeyler de olduğu gibi incecik, su gibi bir primer bu. Cildinizi nemlendireceğiniz aşırı aşırı, bunu gerçekten o kadar işe yaramayan bir <laughs> swatch'tı ki bu yaptığım şey. Cildinizi çok güzel nemlendiren bir baz bu. Emilmesini bekledikten sonra eğer fondöteninizi sürerseniz gün boyu cildiniz hiç kurumuyor ve böyle kalkıp böyle soyulmuyor cildinizden fondöten. O yüzden çok başarılı. Bir diğer yine baz diyebileceğimiz şey de MAC'in bu Paint Pot'u. Painterly rengini kullanıyorum ben. Ve benim hani fix far bazım bu, hatta birazcık kurumaya başlamış. Bitirilemiyor. Keşke bunun yarı gramajında bir tane daha yapsalar da onu kullansak. Gözümün üzerindeki böyle renk farklılıklarını falan sıfırladığı yetmiyormuşçasına Bir de üstüne farınızın performansını çok çok artırıyor. Hep diyorum zaten böyle iyi bir far bazı alırsanız yarı işe yarayan farlarınızı da böyle arkadan ittire ittire işe yarar hale getirmiş oluyorsunuz. Bu MAC'in bu Painterly Paint Pot'u da onlardan bir tanesi. Bir de yine far bazı niyetine NYX'in bu Jumbo Eye Pencil Milk renginden bahsedeceğim. Bu şimdi az sonra farları anlatırken zaten göreceksiniz. Bu özellikle pastel veya neon renkte bir far kullanacaksanız olmazsa olmaz. Parmağınızla dağıtarak sürerseniz, çok fazla oynamadan hemen üzerine renginizi yerleştirirseniz çok güzel oluyor. Normal ten renginizde bir şeyin üzerine sürmekle bunun üzerine sürmek arasında 2 ton yoğunluk farkı oluyor farlarda neredeyse. Plastik gibi göründüğüne bakmayın, şeylerle açılıyor. Normal kalem tıraşlarla açılıyor bunlar, döndürmeli değil. Fondötene geçeyim ben. Bunu sizinle beraber denemiştik ve gerçekten çok seviyorum bunu. Studio Skin Full Coverage 24 Hour Foundation adlı ürün. Mat fondöten. Böyle çok kurutucu veya çok böyle rahatsız edici bir fondöten değil. Gerçekten çok kalıcı, inanılmaz kalıcı. Bazı mat fondötenleri kullandığınızda sanki Flash TV yaşlandırma tekniğiyle 20 yaş ileri atmış gibi oluyorsunuz ve gün içerisinde böyle çatlıyor, bazı yerleri grileşiyor bilmem ne falan. Öyle şeylerin hiçbiri olmuyor. Cildinizde kendi cildiniz gibi duruyor. Ama çok yağlıysanız falan da yine sevebileceğiniz bir ürün. Bazı çok kapatıcı ürünler gün içerisinde benim cildimden böyle sanki ayrılıyor ve kaynıyormuş gibi oluyor. Onu kaynamak diye anlatıyorum ama başka bir şekilde de anlatılabilir, bilmiyorum. Böyle sanki gözeneklerimin üstüne üstüne çıkıp böyle nokta nokta kalıyormuş gibi oluyor, anlatabildim mi? Bu hiç öyle olmuyor. Bir diğeri de Chanel Sublimage Le Teint. 30 bej rengini kullanıyormuşum. Saçma bir ambalajı var. Ama bitişi mükemmel. Cildinizle bir oluyor bu. Hiç böyle üstünde durmuyor, çizgilenmiyor. Gözeneklerinizi ekstra vurgulamıyor. Yani çok güzel nemlendirilmiş iyi bir cilt bakımı sonrasında nasıl olursa cildiniz öyle oluyor. Kapatıcılığı ortaya çıkarabilirsiniz ama isterseniz böyle daha azda da bulundurabilirsiniz. Çok kolay kullanılıyor. Elinizle bile sürebiliyorsunuz. 24 saat kalıcı falan kesinlikle değil. Sür, çık, unut bir fondöten isterseniz mükemmel. Yüksek fiyatlı mı? Evet, yüksek fiyatlı. Ama zaten şimdi amacımız ne? Zaten az ürünle bizi götürecek bir koleksiyondan bahsediyoruz şu anda. Sonra kapatıcılara geçelim. Mesela bunlar hep uygun fiyatlardan söyleyeceğim. Bir tanesi Maybelline Fit Me. Az önce bahsettiğim mesela Chanel'in bir Sublimage Le Teint falan gibi bir şey kullanacak olduğumda böyle bir kapatıcıyla devam edebilirim hayatıma. Çünkü bu aslında ince bir kapatıcı ama morluklarınızı güzel kapatıyor. Çok vurgulu değilse. Göz altlarınız da ince durduğundan dolayı öyle çizgi çizgi olmuyor. O yüzden seviyorum bunu. Ve gün içinde de böyle okside olmuyor, kabarmıyor, benim göz altlarıma hiçbir zaman zarar vermedi, beni irite etmiyor falan, böyle bayağı senelerdir kullandığım, çok da sevdiğim bir kapatıcı. Bu arada söylediğim ürünlerin hepsi Türkiye'de satılan ürünler.
Bu Türkiye'de satılmadığı zamanlardan beri alır taşır getirirdim. Artık seyahat edemediğimiz için Türkiye dışından hiçbir şey önermiyorum. İkincisi de Infallible More Than Concealer L'Oreal'in. Bu Tarte Shape Tape'in neredeyse aynısı. Hatta bir video yapmıştım ben. 3 gün farklı farklı şekillerde bir tarafına birini bir tarafına birini sürerek karşılaştırmıştım. Aynı kapatıcılık, aynı yoğunluk. Bunu çok sürerseniz hayatınız boyunca en nefret ettiğiniz gözaltı kapatıcısı haline gelebilir. Çok az sürmeniz lazım. Kurşun geçirmez gözaltı kapatıcısı isterseniz kullanabilirsiniz. Cildimi çok az kapatıcılıkta böyle daha doğal kendi cildim gibi bırakıp mesela şu anda fondöten yok yüzümde. Böyle bir makyaj yaptığımda bunu kullanmam. Çünkü o zaman böyle gözaltınız kapanmış, diğer yerleriniz daha şeffaf kalmış olarak durmasın diye. Bir tane daha kapatıcı önereceğim. Bu da Nars'ın Soft Matte Complete Concealer adlı bu ürünü nokta kapatıcı olarak bunu kullanabilirsiniz. Bir tık katı bir ürün. O yüzden bir yerin böyle üstüne koyduğunuzda tam orada duruyor. O yüzden de ben bunu mesela gözaltı kapatıcısı rengi gibi değil de daha cildimle aynı ton aldım. Custard rengini kullanıyorum. Sabitlendikten sonra çok fazla oynayan bir ürün değil. Oh, nefesim kesildi. Artık hızlı konuşuyoruz şeyine geçtik ya. Yine böyle hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Pudralara geçeyim. Bu ilk kullanmaya başladığım günden beri çok sevdiğim pudralardan biri zaten biliyorsunuz. Fenty Beauty'nin Blotting Powder Universal. Çok açık bir böyle pembe gibi, lila gibi bir alt tonu var. Çok güzel aydınlatıyor. İçinde kendi süngeri de olduğu için sağlam da bir şeyi var, ambalajı var. Yanınıza almak için çok güzel bir pudra bu. Cildinizdeki ürünün üstüne kat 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 çok fazla hacim veya çok fazla yoğunluk katmadığından dolayı tazeleme pudrası olarak kullanmayı seviyorum. Göz altlarınızı da öyle grileştirme gibi bir problemi yok. Sonra bir tane fondöteninizin falan böyle kapatıcılığı gittikten sonra belki tazeleme pudrası olarak kullanabileceğiniz ama özellikle yağ alan ve böyle sabitleme pudrası olarak kullanmak için mükemmel bir ürün. Bunu çok seviyorum ben. Physicians Formula'nın Super CC. 30 koruma faktörü de var bunun üstünde. Ben Light Medium rengini kullanıyorum. Bu böyle çok ince bir pudra ama bir kapatıcılığı ve rengi de olduğundan dolayı sadece sabitleme değil, dediğim gibi hani böyle bir tam oturtma, birazcık daha üstüne bir şeyler ekleme falan için kullanabilirsiniz. Kesinlikle kek olmuyor. Sanki çok iyi rendelenmiş gibi düşünebilirsiniz. Anlatabildim mi? Yanaklarınızda sadece allık, bronzer falan dağıtacaksanız onun altına sürerseniz de çok güzel oluyor. Çünkü eğer böyle sıkıştırılmamış bir pudra kullanacaksanız da Revlon'un Photo Ready Candid ambalajı da çok güzel böyle. Açabilirsin. Ah! Tırnağımı kırdım. Hani ambalajın güzeldi ya. Böyle açıp buradan alıp sonra kapattığınızda rahat bir şekilde hani seyahat edebiliyorsunuz. Buraya çok fazla dolmuyor.
Çok ince bir pudra bu da. Çok beyaz değil, tam transparan. Göz altlarınızda kullanmak isterseniz veya böyle baking falan yapmak isterseniz öyle gri gri durmuyor. Kek gibi yapmıyor. Üstünde bir parmak durmuyor makyajınızın. Ama yani ne yalan söyleyeyim, hiç kimse, hiç kimse Charlotte Tilbury'nin bu Airbrush Flawless Finish pudrasının yerini tutamaz. Hayatımda çok az pudranın böyle şeyini görmüştüm, dibini görmüştüm. Ve şu an yani o kadar kendime kızıyorum ki ama nasıl olsa tekrar seyahat ederiz, o zaman alırım tekrar dediğim için. Keşke 3-5 tane alaydım. Türkiye'de yok Charlotte Tilbury. Yüz ürünlerinden devam edelim o halde. Bir tane krem bronzerım olacak. Cheeks Out Freestyle Cream Bronzer'lardan Butter Biscuit adlı. Bu ikinci rengi tercih ederdim muhtemelen. Bunu bronzer olarak seviyorum. Çünkü tam böyle nötr bir ton. Çok turuncu değil, çok kırmızı değil, çok sarı değil falan, böyle tam istediğim bronzer. Kontrollü bir şekilde artırabiliyorsunuz. Çok aşırı pigmentli olup böyle sonra dağıtacağım derken bütün suratınıza dağıtmanız gereken o kremlerden değil. Çok yağlı, çok yapışkan, çok kontrolsüz de değil. Allıkları için aynı şeyi söyleyemeyeceğim çünkü bence allıklarının birazcık daha pigmente ihtiyacı vardı. Hemen aradan da o lafını da sokayım. Kontür olaraksa Huda Beauty'nin zaten bunu ne kadar uzun zamandır kullandığımı ve çok sevdiğimi biliyorsunuz. Tantour Contour and Bronzer kremlerinden Fair rengi. Bu birinci rengi. Benden daha açık tenleri olacağını düşünmüyorum bunun. Birazcık koyu kalabilir. O kadar güzel bir krem ki bu. O kadar kolay bir şekilde dağılıyor ki. Pigmentli de böyle şiir gibi karışıyor gerçekten. Toz ürünlerden de ya sırf ikisinden birini seçeceğim diye bunu seçtim ama bu da olabilirdi. Ya Physicians Formula'nın Butter Bronzer'ını ya da Maybelline'in City Bronzer'larından Medium Warm rengini tercih ederdim herhalde. Bunda şey potansiyeli de var. İsterseniz kontür olarak da kullanabilirsiniz. İsterseniz hafif bronzer'a da kaçırabileceğiniz kadar nötr bir ton. Çok soğuk değil. Warm dediklerine bakmayın. Bence warm bir renk değil yani. Bu biz ne warmlar gördük. Butter Bronzer'ı da çok severim Physicians Formula'nın. Bu light bronzer rengi. Bu bana kışın birazcık daha iyi oluyor. Yazın da öyle çok bronzlaştığımdan değil de siz bronzlaştırıcı falan sürersem o zaman birazcık açık kalabilir. Ama bu da çok güzel. İnanılmaz güzel kokan, müthiş kolay dağılan, yumuşacık, kalıcı. Ama ambalajı birazcık kalın olduğu için beni sinirlendiren bir ürünümüz o da. Yine yüz ürünlerinden bu sefer krem allıkları söyleyeyim. Yani Türkiye'de satılan iyi krem allıklardan ve çok çok da uygun fiyatlar biliyorsunuz. Çok fazla kez de önermiştim. Pastel'in Show Your Joy. Bir şu açık renkli olanı 53 numarası, kırmızı gibi olanı da 52 numarası. Böyle kopkoyu durduğuna bakmayın. Dağıttığınızda açılıyor rengi. Bir tanesi böyle daha şeftali pembe gibi bir renk. Bir tanesi iyice mercan kırmızı gibi bir renk. Bu ikisini karıştırdığınızda da güzel bir şey elde edebiliyorsunuz. Ve dağıttığınızda gördüğünüz gibi böyle çok çok yorucu, ağır böyle palyaço kırmızısı falan olmuyor. Tam mat da kurumuyor, tam ıslak da kurumuyor. Yani böyle Doğal bir şey var, kuruyuş şekli var. Mesela Glossier'in Cloud Paint'leri tamamen mat kuruyorlar krem olmalarına rağmen. Maybelline'in Cheek Heat'leri ıslak kuruyorlar. Islak kuruyorlar. Islak bitişli kuruyorlar. Physicians Formula'nın mesela bu da ıslak bitişli kuruyor. Şu an yüzümde mesela hiçbir aydınlatıcı yok. Ama bundan sürdüm. Bu daha böyle nötr bir şekilde kuruyor. Fondöteninizi yerinden oynatmıyor. Süngerle de kullanabilirsiniz. Fırçayla da sürebilirsiniz. Elinizle de sürebilirsiniz. Keşke bundan daha çok renk yapsalar bu arada. Aydınlatıcıları çok çirkin bu arada. Çok simliler. Hiç sevmiyorum. Sonra bir allık daha. Allık işini mesela acısız bitirmeye çalışmışım fark ettiyseniz. Anastasia Beverly Hills'in Blush Trio Peachy Love adlı bu üçlüsünü isterdim. Bunları karıştırarak da kullanabilmek için. İşte hem bir turuncu var, hem soğuk bir pembe var, hem ortada daha mercanımsı bir ton var. Zaten bir insana kaç tane allık lazım olabilir değil mi? Yani böyle çok fazla kırmızı allık kullanan bir insan da olmadığım için çok işimi gören, zaten seyahat edebildiğimiz güzel zamanlarda, seyahat edebildiğimiz o çok uzak tarihlerde de seyahat çantamda bulunan bir çocuktu. Ne oldu? Gidemiyoruz artık bir yere değil mi? Kaldık mı? Oturduk mu evimizde? Ya. Çok acı çekmemeye çalışacağız bu videoyu yaparken. Çünkü bu da hep seyahat çantamda olan bir arkadaşımızdı. Dior Backstage serisinin Glow Face Palette'i. Bu 00 universal rengi. Yani şu bana koyu, okey. Ama diğerlerini böyle hem karıştırarak hem tek başına çok güzel kullanıyorum. Şeye çok güzel oluyor şu göz pınarına. Hatta şu an göz pınarımda hiçbir şey yok. Gelin bir sürelim de keyfimiz yerine gelmesin mi? İnanılmaz incecik, çok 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 yansıtıcı ama hiç simi olmayan, yani mükemmel bir aydınlatıcı. Mesela bu gelinlere falan da çok güzel olur. Tabii gelinler gelinliklerini yaşayabilecek şekilde düğün yapabilecekler mi artık bu korona belasından, ondan da emin değilim ama çok çok sevdiğim bir aydınlatıcı bu. Bundan da çok kez bahsetmiştim. Yani metalik yansıyor artık. Katman şeklinde yerleşmiyor yüzünüze. Islak gibi yansıdığı için çok seviyorum ve gloss gibi oluyor yüzünüzde. O da benim bu aralar çok sevdiğim bir aydınlanma şekli. Aydınlanma şekli. Enlightenment. Göze geçiyoruz. Neden bu kadar heyecanlandık göze geçiyoruz diye. Hatta kaşlardan bahsedeyim. Anastasia Beverly Hills'in Brow Wiz'ini çok sevdiğimi biliyorsunuz zaten. Hep şöyle oluyor. Buna çok yakın başka bir şey de bulup acaba bu onun yerini tutar mı diye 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 bundan uzaklaşıp tekrar buna döndüğümde diyorum ki neden? Neden bıraktım seni? Neden bıraktım? Bir pahalı, iki çok çatır çatır hızlıca biten bir şey. Çok ince kaş kalemi. Böyle kaşa benzer çizgiler yapmak için çok uygun. Pigmenti çok yerinde, yapışkan ve böyle ilk sürdüğünüz yerde top olup sonra oradan böyle parça parça ayrılan falan bir ürün değil. Ama kaşınızı böyle bastıra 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 kazımanıza da gerek kalacak kadar az pigmentli de değil. Kalıcılığı da çok güzel. Arkasında da böyle bir şey var, fırçası var. Bir diğeri de bunu yeni keşfettim. Dedim ya size Missha'yla çalışmaya başlayacağım diye. Bir sürü böyle ürünlerini denemeye başladım. Ultra Powerproof Eyebrow Liquid diye bir ürünüm. Toplantı yaptığımızda bak bunu çok seveceksin diye verdiler. Gerçekten öyle oldu.
Benim kullandığım renk Grey Brown. Birincisi teşekkür ediyorum. Gerçekten gri kahverengiler vardır. Sıcak olmayan kahverengiler vardır. Bunun ucu keçeli gibi görün diye yapıyorum böyle ama dağıttığınızda sanki kaşınızda pudra varmış gibi görünüyor. İnanılmaz kalıcı, terden falan asla etkilenmiyor. Böyle bir sürüp eğer fazlası varsa tararsanız hemen gidiyor. Bir de benim gibi eğer böyle üstlerini falan dolduruyorsanız kaşınızın, yani hiç kıl olmayan yerlerine doldurmak istiyorsanız onun için mükemmel bir ürün. Kalıcılığı açısından, dağılıp akmaması açısından suya falan girerken kullanabilirsiniz. Bunu kullanın, teşekkür mesajlarınızı beklerim sonra. Göz kalemlerine geçelim. İlk kullandığımda o kadar çok sevmediğim ama gitgide gitgide aşık olduğum bir eyeliner. Maybelline Hyper Precise All Day Matte Liquid Eyeliner'ı. İnanılmaz siyah, inanılmaz mat, inanılmaz kalıcı. Bu kalem 6 aydır falan var herhalde bende. Ve hala bakar mısınız rengine? Ucu zaten böyle işte keçe, uzun. Bunlara alışkınım ben birazcık daha. Alışkınım diyen insan da işte 3 sürdüğü eyeliner'dan ikisini yamuk yapıyor. Sadece böyle kirpik dibime böyle çizgi yapmak istersem, uç yapmak istemezsem de çok seviyorum. Çünkü böyle pıt pıt diye bassam böyle simsiyah kirpik dibimi gösteriyor. Kuyruk yaparken de güzel. Yarı yolda bırakmayacak, akmayacak, kokmayacak eyeliner. Sonra bir tane de şu gözümün içine üste sürmeyi sevdiğim, Türkiye'dekilerin herhalde en iyilerinden biri bu bence. Yine Maybelline'in Tattoo Liner'larının siyah rengi, jel, yumuşacık, hiç böyle gözünüzü sündürmenize, çekmenize, bastırmanıza, yaşartmanıza gerek kalmadan simsiyah çıkan, İsterseniz üste sürüp dağıtabileceğiniz kadar yumuşak bir jel. Ama böyle içeriden sürdüğünüzde de aşağıya %99 falan geçmiyor. Eğer tabii gözleriniz yaşarmazsa falan. İçeriye dışarıya birikmemesini falan çok çok seviyorum. Bunu da yine açarken sıkıntısı olanlar varmış. Normal kalem tıraşla açabilirsiniz. Böyle hafif plastik gibi olduğu için insan böyle bir çevirmek istiyor. Ama değil. Maskaralarımın hepsi uygun fiyatlı mesela. Ne güzel. Hepsinden çok kez bahsettim de. L'Oreal'in bu Paradise maskaraları. Bir tanesi suya dayanıklı olan, bir tanesi de kahverengi olan. Kahverengi maskaraya bence daha da çok ısındım gitgide. Şu anda da gözümde mesela siyah olmayan ve çok az sürdüğüm bir maskara var. Böyle kirpikleri çok abartmadan göz kapağını birazcık daha renkli ve heyecanlı şeyler yapmayı seviyorum. Bu Paradise'ın kahverengisinin tonu açık bir kahverengi. O yüzden böyle çok aydınlık aydınlık yapıyor. Ondan dolayı çok seviyorum. Suya dayanıklısı da gerçekten suya dayanıklı. Yani böyle denize gir, maraton koş, hiçbir şey olmuyor. Zaten delicesine hacim veriyor. Siyah maskara olarak da zaten en sevdiğim maskara biliyorsunuz. Yine L'Oreal'in Bambi Eye maskarası. Bunu geçen seneden beri o kadar çok kullandım ki.
Kirpiklerinizi böyle böyle açıp uzatıp kıvıran bir maskara. Eğer daha çok hacime ihtiyacınız varsa, böyle cayır cayır hacimli olsun isterseniz de Maybelline'in Lash Sensational'ın Intense Black'ini öneririm. Bu da gerçekten simsiyah. Hem kıvırıyor hem kaldırıyor hem de ayı ayı hacim veriyor. Farlar evet, zordu seçmesi ama azaltabildim ve mantıklı bir seviyeye getirebildim. Revolution Sebile Day to Day Palette. Küçük bir koleksiyonu olacak bir insan için çok mantıklı bir palet. Ben bunun videosunu yaparken de aynı şeyi söylemiştim. İhtiyacınız olabilecek bütün karıştırma renkleri, bütün koyulaştırma renkleri ve bulabileceğiniz genelde matlardan oluşan ama hani bir iki tane de böyle heyecan verebilecek metalikleri de olan güzel bir palet. Kolay dağılıyor, kalıcılığı güzel, öyle atlamıyor falan. Biraz daha böyle kızıllı pembeli falan makyajlar yapmak için herkesin favori paletlerinden bir tanesi Anastasia Beverly Hills'in Modern Rönesans'ından mutlaka alırdım. Modern Rönesans'ı Türkçe söylüyorum ama artık onu da İngilizce söyleyince kızıyorlar. Modern Renaissance mı? Bununla ilgili söyleyecek çok az şey var. Anastasia Beverly Hills'in far kalitesi bu Soft Glam, yani onlar da böyle çok iyiydi. Şu Norvina paletleri çok bilmiyorum ama onları birazcık mantıksız mantıksız bir sürü renk var onlarda. Öyle şeylere çok gitmiyorum. Mantıklı mantıklı <laughs> renkler olan NYX'in bu paletiyle bu aralar aşk yaşıyoruz. O kadar çok seviyorum ki bu Ultimate Brights palet. Pastelleri ve neonları seviyorsanız, yani zaten küçük bir koleksiyon olacaksa renkli palet olarak herhalde bunu isterdim. Çünkü bu genelde mat, pigmentleri gayet güzel. Videonun başında söylediğim bu NYX'in Jumbo Eye Pencil'ından alırsanız, yani beyazın üzerine kullanırsanız daha da güzel olacak. Özellikle şu lilasında falan hastayım bunun. Çok pigmentli. NYX zaten daha yaratıcı makyajların markası olduğundan dolayı çok kolay bir şekilde karışıyor. Fırçanızı alıp bastıra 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 tüm göz kapağınıza uygularsanız gerçekten çok güzel oluyor. Geçenlerde bir tane böyle renkli makyajlı, lilalı bir şeyim vardı ya, onda mesela bu lila vardı. Yaratıcı hissettiğim zamanlar için bunu isterdim. Yine öyle yaratıcı hissettiğim zamanlar için metaliklere ihtiyacım olacağında Fenty'nin Snap Shadow'larından Pastel Frost'u alırdım. Bunların hepsi metalik. Bununla hatta bir video yapmıştım hatırlarsanız. 5 gün boyunca arka arkaya sadece bu paleti kullanarak. Parlaklıkları çok güzel. Foiled gibi ama çok da değil. Islatmadan bile istediğiniz sonucu aldığınız parıl parıl farlar bunlar. Mesela bu NYX'in Ultimate Brights'ını mat için kullanıp sonra bu Pastel Frost'ta da ona heyecan verebilirsiniz veya sadece az önce benim yaptığım gibi böyle işte göz pınarlarına uygulamak için falan kullanabilirsiniz. İsterseniz sadece topper gibi böyle pıt pıt vurarak azıcık böyle ışıltı vermek için de kullanabilirsiniz. Dudak ürünlerine geçiyoruz. Bu video çok uzun oldu değil mi? Yapacak bir şey yok. Çok uygun fiyatlı Beaulis'in Automatic Draw It dudak kalemleri. Bu Autumn rengini milyonlarca kez kullandım. Kışın daha çok kullanıyorum. Soğuk bir pembe bu. Ruj olarak bile kullanabilirsiniz. Sanki hafif sertçe sayılabilecek bir ruju kalem haline getirip incecik yapmışlar gibi.
Bir de benim bu aralar ne zaman turuncu bir rujla görürseniz bu var üst dudağımda demek. Vibrant Orange. Mercanımsı ama turuncumsu bu da. Çok açık, çok soğuk, çok pastel falan bir renk olmadığından dolayı benim saçım da koyu olduğu için öyle hani İskandinav kızlarının kullandığı turuncuları kullanamayacağımın farkındayım. Bu bana uygunmuş gibime geliyor. O yüzden bu ikisi kesin olurdu. Çok fazla dudak kalemi insanı değilim ya. Uğraşmıyorum ama yani mesela şu rengi de çok seviyorum. Honey diye bir rengi. Daha kahverengi bir nude kullanmak istedim veya dudağımın tam kenarına böyle birazcık dışarıdan çizip dudağımı büyütmek istediğim zamanlarda kullanabileceğim bir renk. İndirim zamanı 10 TL'ye falan bile düşüyor olabilirler. Dudak kalemine çok büyük para vermek istemezseniz bence mantıklı. Rujlara geldiğimizde ya bu Guerlain'ın kenarı kendisi aynalı, şekilli şüküllü rujlarının No 6. Bu o kadar güzel bir ruj ki tam benim sevdiğim pembelerden, tam dudağımdan birazcık daha pembe. Normal Allah'ımın ruju. Ne nemli, ne gloss, ne mat, hiçbir şey değil. Dudağınızı çekiştirmiyor, sürüklemiyor, aşırı kalıcı değil. Çok pahalı biliyorum, işte bu kapağından dolayı öyle. İsterseniz içini değiştirebiliyorsunuz bu rujların. Yani bu kapaklarının koleksiyonunu yapabiliyorsunuz. Bir sürü bir sürü kapağı var. Şart mı değil ama seviyorum. Yani eğer gerçekten küçük bir koleksiyonum olsaydı gider alırdım yani onu. Yine Missha'dan denediğim ürünlerden bir tanesi Juicy Pink Mousse Tint'lerden. Elde swatchlarken çok bir şey anlaşılmıyor ama dudağınızda inanılmaz güzel duruyor. Ambalaja baktığınızda daha pembe duruyor. Dudakta birazcık daha turuncu duruyor. Kenarları daha açık yapabilirsiniz. Sadece dudağınızın ortasına bile sürebilirsiniz. İnanılmaz güzel siliniyor ve dudağınızı hafif lekeleyerek silindiği için tamamen yok olmuyor. Parça parça olmuyor, çizgilerinize dolmuyor. Böyle sanki çizgilerinizi yok edecek bir formülmüş gibi. Transfer olur. Ama ben birazcık daha transfer olan formülleri daha çok seviyorum. Çünkü dudağımı hiç kurutmaması lazım rujun. O mesela hiç kurutmuyor. Bu pembeyi çok seviyorum. Maybelline Superstay Matte Ink'lerden 120 numaralı Artist rengi bu. Heyecanlı heyecanlı anlatırken şarjım bitti ya. Yazıklar olsun. Ne diyordum? Pembe. Böyle garip garip demeyeyim de hani böyle çok alışılmadık yani nude dışında bir renk olması için özellikle ben bu fuşya pembesini çok seviyorum. Böyle koyu renkli rujlar kullandığımda birazcık daha kalıcı formüller olmasını istiyorum ki en azından hani böyle saçım maçım gelirse böyle çizgi olmasın veya ne bileyim çok fazla dağılmasın, akmasın, kokmasın falan diye. O yüzden koyu renkli rujları böyle mat formüllerden daha çok seviyorum. Ama yine dudağımın kurumasını hiç hiç sevmediğim için bu Maybelline Superstay Matte Ink'ler çok uygun onun için. Daha kremsi, yine dudaklarınızı böyle tam kaplıyor. Birazcık daha kalınlar, tam kapatıcılar, aşırı pigmentliler. Yani böyle bir kere sürüyorsunuz ve geçiyor. Zaten birkaç kat sürmenize gerek olmadığı için de böyle kalkmıyorlar. Kırmızı rujum olacaksa o kırmızı ruj da Fenty Beauty'nin Uncensored rengi olur bu Stunna Lip Paint'lerinden. Çok universal bir kırmızı. Gerçekten herkese yakışacak bir kırmızı. Ucu birazcık garip ama sürerken zorlamıyor sizi. Kremsi değil de su gibi bir formül ama öyle kanama falan gibi bir sıkıntı yapmıyor.
Çok kalıcı, dudaklarınızı yine hiç kurutmuyor. Çizgilerinize böyle dolmuyor veya içeriden silinmiyor falan. O yüzden de mükemmel, çok çok sevdiğim bir ruj. Bir tane daha nude'dan bahsedelim o halde. Milyon kere falan önerdim. Maybelline Color Sensational rujların bu 745 numaralı Wooden Brown rengi. Çok hafif şeftaliliği de olan ama çok çok az. Çok güzel bir kahverengi. Yani soğuk bir renk değil, ölü rengi yapmıyor dudaklarınızda. Çok bayılıyorum buna. Zaten bu formül de benim çok sevdiğim bir formül. Çok da uygun fiyatlı bir ruj. Böyle bol bol alıp her çantamın içerisine atıyorum bir tane. Bir de az önce bahsettiğim bu turuncu kalem var ya, onunla beraber kullanmayı en çok sevdiğim ruj. L'Oreal'in Color It Shine'ların 247 numarası Shot of Sun. Işıltısı da çok güzel, kokusu da çok güzel. Zaten kendiliğinden de böyle o parlaklığını da çok seviyorum. Metalik gibi parlamıyor ama gerçekten sulu sulu yapıyor dudaklarınızı. Müthiş bir kalıcılık beklemeyin. Yazın çok sevdiğim, hafif, şeffaf, güzel böyle turuncu bir ruj. Bunun ama altına dediğim gibi muhakkak bir kalem sürmek lazım bence. O zaman daha güzel oluyor böyle çerçevelediğinizde. Dudak ürünlerinin sonuna glosslarla geliyoruz. Hiçbir şeyim olmasa gloss olarak sadece herhalde bu üçünü alırdım diye düşünüyorum. Fenty'nin gloss bombları. Bir tanesi bu Gloss Slipper yeni, şeffaf, her şeyin üzerine olur diye söylüyorum. Bitmek üzere olan açık pembe Fussy. Bir tane de asıl klasiği, bunu da yarısına gelmişim. Fenty Glow adlı biraz daha kahverengimsi nude olan rengi. Hem çok parlak olmalarını çok çok seviyorum. Hem kalıcılıklarını seviyorum, hem kokularını seviyorum. Hem de böyle dudaklarınızın sanki çizgilerine dolgu yapıyor gibi bir anda böyle şişiriyor olmalarını çok seviyorum. Kapanışı sabitleme spreyleriyle yapacağız. Bir tane Lancome'un Fix It Forget It diye çok güzel bir sprey var. Yapışkan olmayan, yağsız, parabensiz, silikonsuz ve parfümsüz bir ürün. Ve şey de çok güzel böyle fısı da. Fısı. Suratınıza tükürmüyor. Kalıcılığını bayağı artırıyor makyajınızın. Çok ama kurutmuyor. Yani matlık falan öyle bir şey değil de MAC Fix Plus'ın daha az gliserinlisi gibi düşünün. Yani çok böyle parlak ışıltı falan öyle bir şey vermiyor. Eğer cildimi matlaştırmak ve çok uzun süre makyajımın kalıcılığını artırmak istersem o zaman da Maybelline'in bu Lasting Fix Makeup Setting Spray adlı ürününü kullanmayı tercih edebilirim. Ve bunu mesela sadece T bölgeme falan da sıktığımda iyi oluyor. Gerçekten hem çok arttırıyor kalıcılığını makyajınızın hem de eğer yağlanarak bozulacak bir şey varsa yüzünüzde onu şey yapabilirim. Bu şey gibi oldu sanki. Bütün zamanların en sevdiğim ürünleri falan gibi oldu. Sıfırdan koleksiyon ulaştıracak olanlarınız varsa veya koleksiyonunu başka şeylerle değiştirecek, memnun olmadıkları değiştirecek olanlar varsa onları da birazcık umarım fikir olmuştur. Sizin asla vazgeçemediğiniz 3 tane ürünü aşağıya yazar mısınız? Böylece tartışırız. Sizin kullandıklarınızdan benim kullanmadıklarım varsa ben de onları hiç değilse denemiş, kendi koleksiyonuma katmış olurum. Ayrılmadan önce kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Öpüyorum.